Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beşin ilk fuarı, TÜYAP fuarındayız. Seagull dokuz yüz yirmi beş modeli e, teknemizi inceliyoruz. Nasıl bir e, keyif açısından kullanacaksınız, ne bileyim balıkçılık mı yapacaksınız, keyfin balıkçılık mı? Buna ilk önce karar vermek gerekiyor. Biz genelde balıkla ilgilendiğimiz için, balığa gittiğimiz için e, bu tarz modeller bizim daha çok e, kullandığımız, tercih ettiğimiz modeller. Seagull dokuz yüz yirmi beş üç metre en, e, küçük bir tane kamerası bulunan, burada yaklaşık iki kişinin seyahat edebileceği, iki kişinin gece konaklayabileceği bir e, yatak diyelim artık, küçük kamerası diyelim. Önde de geniş bir alanı, ön tarafta geniş bir alanı var. Rahat bir şekilde avlanabileceğimiz, rahat bir şekilde gezip işte ailecek de bir turlara falan da çıkabileceğimiz gayet geniş. Yani benim kendi şahsi adıma tercih edeceğim bir modeli söyleyeyim. Seagull bizim oranın denizine daha uygun bir modeli. Arkaya çift iki yüz elli, max'ı çift dört yüz takabiliyoruz. Onu da söyleyelim bu arada. Arkada tabii tek üç yüz elli var ama arkaya e, çift üç yüzde oluyor değil mi abi? Arkaya çift üç yüzde takabiliyoruz. Gayet güzel, şık, denizci bir tekne. Ben şahsi adıma çok hoşuma gitti gerçekten. Tavsiye edilir mi? Edilir. Tabii bu tarz tekneleri tavsiye etmeden önce kendi tecrübelerimizle inceleyebildiğimiz kadar hatası var mı? Ne bileyim ona benzer daha öncesinde de binip testlerini yapma fırsatımız olduğu sürece test yapıyoruz. Gayet güzel bir model, gayet hoş, gayet güzel. Kesinlikle tavsiye ederim. Bunu söyleyeyim. Tabii bu iş biraz da bütçe olaraktan geçerli olduğu için, yani bütçeye göre hareket ettiğimiz için fiyat olarak da bu tekne doksan beş bin avro. E, motorsuz standart donanımlarıyla. Gel abi konsolu, konsolu bir gösterelim. Çok güzel bir konsol, çift kişilik oturacak şekilde. Güzel bir Avrupa tekneleri gibi güzel bir dümen koymuşlar. E, gayet güzel. Genelde tekne firmaları biliyorsun Raymarine kullanıyor. E, baş pervanesine kadar, e, otomatik pilot.
Tabii bunlar hepsi ekstra donanımlar.
Tabii ekstra donanımların içerisinde. Ben en çok teknede şuna bayıldım abi, gel.
Abi şu olayı tabii ben bu şekilde istemem. Bu olayı ustayla da görüştük. Ustaya da dedik ki bu şekilde olabilir mi, yapabilir miyiz dedik. Tabii ki de yaparız dedi. Bunu yarıdan bir ocak, ocak, musluk, e, lavabo gibi düşün. Yarıdan bölüp altta buzdolabı şeklinde, bu tarafta komple e, camlı, canlı var diye düşündük. Bizim e, yani bu model olaraktan kararı biz verirsek o şekilde bir şey yaptıracağız. Ustayla da bunu görüştük. Şurada da şurada da aslında canlı livarı buraya koymuşlar. Ama biz bunu e, Tuna tüpü hepimiz zaten biliyoruz. Tuna tüp olarak e, çevirmelerini isteyeceğiz. Bir aksilik olmazsa. Yani tekne gayet güzel, başarılı. E, ha şurada bir saniye abi. Şurada şu şekilde özel koltuk olaraktan e, rahat oturup kullanabileceğimiz bir alan. Aynı şekilde karşıda da var. Gayet güzel, e, hoş bir tekne. Bakalım biz de değerlendiriyoruz ama bu iş biraz da bütçe gereksinimi olduğu için, yani bütçe önemli olduğu için bütçe olaraktan da değerlendireceğiz. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Bilal Kasımoğlu.